Özden, telefonu yan çek yan.
Böyle böyle daha iyi.
Hayır abi, telefonu şey televizyonu verdik mi şey çıkıyor, yarım çıkıyor. Ha, yan al. Gel. Ver abiciğim, şimdi beraber böyle bakacağız. Şimdi ön kamerayı alsana bunu. Ön kamerayı al. Şuradan mı alıyorsun?
Herhalde, bilmiyorum ki ama.
Tamam. Gelmedi. Ön kamera gelmiyor bu ya. Göndermişler Türk dedi bunu. Aha biraderim, Mercedes gördün mü?
Aa, 26.
Ha, yanında da bizim yanmış dağ evimiz var.
Yapılmamış hali.
Bak burada kestanenin altı dediğimiz yer var. O masada oturduğun zaman böyle nereye görüyorsun? Böyle hop uzaklıyorsun. Tak karşı geliyor. Geç Özden, seni de bir görsün kamera, gel gel. Bu tarafa gel. Hiç görmesin mi? Dur lan dur, orada çekeceğim, dur. Dur. Evet, Özden de burada. Telefonun kameranın sahibi o. Bak Türk bayrağı. Ne mutlu Türk'üm diyene. Burada bizim sığınak var. Evet, sığınak burası. Evet, biraderin zeytin ağaçları. Gül ablamın çiçekleri var burada. Bakalım birader ne yapıyor? Ceviz ağacımız da büyüdü. Ormanda mücadele veriyor. Dur bakalım, aha yakaladık orada bak. Bak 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 orada. Birader! Bak bak buradasın, yakaladık seni. Saygılar sevgiler kocaman kocaman. <laughs> Şimdi Özden. Bir dakika. Tamam bana verin. Şimdi beni çek buradan böyle biraderin yanına doğru gidelim gel. Mercedes'in yanından geçiyoruz ona göre ha.
Birazdan da viskimiz var Özden. Gel anacığım gel gel.
Viskimiz yok sanmayın ha. Viskimiz de var ya.
Bak anacığım ya.
Ha.
Bak bak burası da bizim yansa da gene var ya oturma.
Ee, yansa da bizim, yanmasa da bizim.
Şimdi Özden.
He.
Aşağı biradere doğru gidiyoruz. Veya bunu kısa yapalım, bir tane daha yapalım yani.
Aynen.
Hadi saygılar, kapat.